Merhaba arkadaşlar. Bir açıortay sorusuyla karşınızdayız. Sorumuza baktığımızda ABC bir üçgen, AB dış açıortay, AE iç açıortay, DE 3 santim, EC 5 santim olduğuna göre x kaç santimdir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bizim arkadaşlar bu soruyu çözebilmemiz için açıortayda dış açıortay teoremini bilmemiz gerekiyor. Neydi dış açıortay teoremi? Hep birlikte hatırlayalım. Hemen şöyle bir üçgen çizeyim. Şöyle bir dış açıortayımızı alalım. ABC üçgeninde C, B, X, Y olmak üzere arkadaşlar. B'nin C'ye oranı Y'nin Y artı X oranıydı. Şimdi diyebilirsiniz ki ya hocam siz bir oran yazdınız buraya ama bizim bu oranı aklımızda tutmamız zor. Bunu tutmanın basit bir yolu var mı? Arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın burası dış açıortayım. Burayı açıortayın gözleri olarak düşünün. Açıortayın gözleri bu tarafa doğru mu bakıyor? O zaman tam açıortaya doğru gelin. Hemen şuradan şöyle açıortaya doğru geliyorum. Önce karşıma B çıkıyor. B bölü. Sonra karşıma C çıkıyor. B bölü C eşittir diyorum. Alttan önce karşıma Y çıkıyor. Sonra tamamını alıyorum arkadaşlar. Y artı X. İsterseniz bunu bir de öteki taraftan deneyelim. Hemen yine üçgenimi çiziyorum. Dış açıortayımı aldım. B, C, X, Y olmak üzere arkadaşlar. Gelin hep birlikte bunu söyleyelim. Bu sefer açıortayım bu tarafa baktığı için açıortayıma doğru, yani açıortayımın gözlerine doğru geleceğim. Açıortayımın gözlerine doğru geldiğimde arkadaşlar ilk önce karşıma ne çıkacak buradan? C, sonra B. C bölü B. Alttan önce karşıma çıktı X, sonra tamamını alıyorum. X artı Y diye geliyor. O zaman şimdi bu kuralımızı arkadaşlar gelin sorumuza uygulayalım. Şimdi sorumuza baktığımızda arkadaşlar açıortayın gözleri bu tarafa bakıyor. O zaman ben böyle geleceğim ama şu uzunlukları bilmiyorum. Daha doğrusu bu uzunlukları bilmem gerekli değil arkadaşlar. Bu uzunlukların oranını bilmem yeterli. Ama bilmiyorum. Önce burayı bulayım. Şuraya dikkat ettiğimde burada bir iç açıortay olduğunu görüyorum. O zaman hemen iç açıortay teoremini kullanıyorum. 3'e 3K, 5'e 5K gelir. Şimdi dış açıortay teoremimi uyguladığımda 3K'nın 5K'ya oranı eşittir X'in tamamının oranı, yani X'in X artı 8 oranı. K'lar gitti. 5X eşittir içler dışlar çarpımından 3X artı 24, 2X 24'ten X eşittir 12 santim olarak çıkacaktır arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.